Evet arkadaşlar, elimizde 918 T Zoraki var. Kutu açılımını yapıyoruz. Kutuyu açalım. Evet, silahımız. Bir adet kullanma kılavuzu ve garanti belgesi arkasında. Bir temizleme fırçası ve mermi. Evet, şöyle kaldıralım şunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere silahımız yeni daha. Yeni aldım. Arkasına da şöyle yapıştırdım, güzel dursun diye. Silahımız boş arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bir kontrol edelim. Şöyle şuraya koyalım. Arkadaşlar silahımız güzel, temiz bir silah. Daha dün yağlattım. Yağ biraz akıyor, biraz yağlı bir silah. Ama silince iyi yani. Zaten kullanma kılavuzunda da yazıyor, okursanız. 150 atıştan sonra yağlatmak lazım. Ben bir 200-250 tane sıktım. Düğünümüz vardı. Sıktım. Ondan gidip yağlattırdım. Şöyle daha dün yağlattığım için silah yağlı. Şöyle koyalım yerime şarjörü. Şöyle bir çekelim gördüğünüz üzere. Ah, silahımızın sesi de güzel. Yani sessiz bir silah değil. Biliyorsunuz Zoraki zaten kuru sıkı silahların arasında en güzeli.